Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> e, Abdülmecid Efendi Köşkü, Hababam sınıfı. E, bir tane daha köşk vardı, onun adını unuttum şimdi. E, oraları gezeceğiz. Siz de bizimle geliyorsunuz. O zaman video başlasın. <laughs> Hava da bugün sıcakmış ya. Ben de deri ceket giydim. Öyle. Şimdi gidiyoruz, yürüyoruz. Çok az mesafemiz kaldı. Size orada açarım. Arkadaşlar, e, biz şu an nereye geldik?
Abdülmecid Efendi.
Abdülmecid Efendi Köşkü'ne geldik. Köşk değil mi? Ee, şimdi e, sizi e, az kal dediğim yolda biz yanlış yola gitmişiz. Sonra bir daha e, aktarma yaptık, bir şeyler yaptık. Şimdi sonunda geldik. Abdülmecid Efendi Köşkü'ne geldik şimdi. E, içeri gireceğiz. Şimdi karşıya geçmemiz gerekiyor. Şimdi giriş yapacağız. Kamerada fotoğraf çekmemize falan, video çekmemize falan izin verirler.
Veriyorlar.
Veriyorlar mı?
Instagram'da bir sürü gördüm. Gezdim ben müzeyi.
Veriyorlarmış. <laughs> Instagram'dan gezmişler arkadaşlar. Şimdi canlı canlı gezeceğiz. Ya bir, bir tane arabada yol vermiyor. Hava da bugün çok güzel ya. Bugün bu kaçıncı söyleşim? İki galiba. <laughs> Öyle. O zaman şimdi siz de gezin bizimle. Şöyle göl var, çok tatlı. Burası dijital sergi şeyiymiş sırası. Çok sıra var. Bir buçuk saat falan bek sıra var. Şey dediler, bir buçuk saat falan beklersiniz dediler. Biz de o sırada bir fotoğraf çekiniriz. Öyle. Ama çok sıra var ya. Galiba hafta sonu geldik. Yanlış bir zamanda geldik. O yüzden öyle.
Bayağı sıra var yani. Net bir buçuk iki saat bekleriz değil mi?
Sırayı çektin mi? Rahat bekleriz. Sırayı çektin mi? Çekmedim.
Sırayı çekmedim size, sırayı çekerim az sonra. Şimdi biraz fotoğraf çekineceğiz o sırada. Yüzüm yüzüm kaymış vallahi otobüste ya. Neyse. Böyle. İnşallah bir an önce hızlı geçer de size gösterebilirim içerisini. Bakın şöyle bir heykel. Çok güzel. Sonunda giriş yaptık. Burada şöyle bir şey var. Şuna bakın. Arkadaşlar bunun içinde pirinç var. Şimdi devam ediyoruz. Lütfen adımlarınıza dikkat edin. Odanın zemini ise. Wow, çok iyi. Bakın. Buradan da çekelim. Bu e, neydi? Bir daha söyler misin? Şu iki numara. Yağlı boya koleksiyonuymuş.
Elim çok
Çok iyi ya. Arkadaşlar burası başka bir oda. Bakın. Aşırı bir olay. Çok iyi. Neyse çıkalım. Şuna bakın. Çok iyi. Bu neymiş bakar mısın? Bu hangisi? Burada harita var da buradan bakıyoruz. Ee, beş numara.
Beş numara mı?
Bronz, siyah araba boyası, Ömer Koç koleksiyonu. Bu mu ya? Ama beş numara oluyor çünkü biz şuradan girdik. Şu, şurayı göstermemiz gerekiyor.
Kanka şu şu jin bence bu.
Şimdi biz bir numaradan girdik. Ay şeyden şuradan. Şu ortası şurası. Ortadan girdikten sonra bunun sol tarafında kalan yani beş numara bu oluyor işte.
Şurada da var. Kanka Jin'e daha çok benziyor bu.
Ha. Çok iyi. Odaya giriş yapıyoruz.
Ya gel bir gözüm olduğuna inanamıyorum.
Of. Çok iyi. Şuraya da gidelim. Çok iyi olay değil mi ya? Aşırı iyi arkadaşlar böyle. Kesinlikle gelmelisiniz. Of çok iyi. Perfect. Bu tarafta başka bir şey mi var? Şuradan çıkalım. Arkadaşlar bu müze şaka mı? Bu bir elbise. Burayı gösteriyorum. Çok iyi ortam ya. Ben abartmıyorum şu an ama bayağı iyi. Kesinlikle, kesinlikle bir daha söylüyorum. Gelmelisiniz. Ama çok sıra bekliyorsunuz. Değer buna. Elbise daha demin göstermiştim. Onun hikayesi galiba. Çok iyi ya. Burada da fotoğraflar çekiniliyor. Bu arada inşallah sesim geliyordur çünkü çok kalabalık burası, değil mi? Konuşsana.
Evet.
<laughs> Çok kalabalık. Neyse, sanat sanat içindir diyoruz ve gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar burası da başka bir oda. Böyle ilerliyoruz. Çok iyi olay ya. Şurada da bir şey var.
Aa, çok iyi. Arkadaşlar üst katına çıktık. Şöyle şuradan da göstereyim. Şimdi gezmeye başlıyoruz. Of çok iyi ya. Tabii insanlar fotoğraf çekiniyor. Şu odaya girelim. Çok iyi. Vay çok iyi. Bu neymiş? Bunu buldunuz mu? Şey haritadan. Çok iyi. Çok iyi olay. Şimdi şuraya girelim. Oh my god. Çok iyi. Şu odaya girelim. Bakalım burada ne var. Çok iyi. Şunlara bakın. Şimdi buradan devam ediyoruz. Şu odaya girmemiz lazım. Pardon. Bu arada gerçekten çok güzel ve hani ışığı falan da çok güzel. Yani abartmıyorum. Her şeye çok iyi çok iyi diyorum. Ama abartmıyorum. Bayağı güzel yani. Neyse ki daha göstermediğim odalar var. Son iki odamız falan kaldı sanırım. Oraları da bir göstereyim size. Öyle sonra buradan çıkacağız. Arkadaşlar burası da bir odası böyle. Şov yani. Resmen çok iyi.
Çok iyi ya. Resmen şov yapmışlar sergiyi. Bu arada burası ücretsiz. Yani gelebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Sergi bitti. Güzeldi. Köşkün kendisi çok güzel zaten. Şimdi nereye geçiyoruz bilmiyorum. Galiba Hababam Sınıfı Müzesi'ne gidemeyeceğiz. Ee, Hababam Sınıfı Müzesi'ne gidemeyeceğiz sanırım. Beni çağırıyorlar. Bir bakayım şunlara. Şimdi nereye geçtiğimizi de bilmiyorum tam. Ama bir şeyler atıştırmamız gerekiyor. Acıktık çünkü. Bakalım. Öyle. Şimdi müzeden tamamen çıkış yaptık. Ee, Hababam sınıfına gidemiyoruz. Çünkü beşte kapanıyor orası ve biz daha yeni çıktık müzeden. Ee, çok yani şu an fena sıra var. Yani o kadar sıra beklenmezdi bu arada. Ee, işte bizim bir buçuk saat falan sürdü gezmemiz. Biraz da fotoğraf falan çekindik falan derken. Ee, şimdi e, nereye gidiyoruz bir saniye. Nereye gidiyorduk biz şimdi?
Limanı. Fethi Paşa Sosyal Tesisleri.
Fethi Paşa Korusu'na gidiyoruz. Ee, eğer orası doluysa e, Çengel'e geçeceğiz. O kadar çok acıktım ki yani bir an önce yemek yemek istiyorum. Neyse yemekte açarım size. Nereye gittiğimizi orada öğreniriz. Yani ben de tam olarak bilmiyorum. Onlar da bilmiyorlar. Doluysa Çengel'e ineceğiz. Dolu değilse oradayız. Öyle. Arkadaşlar gideceğimiz yere çok az kaldı. Şu an manzaraya bakın. Çok iyi. Canım İstanbul ya. Arkadaşlar yemek yemeye geldik fakat bilin bakalım ne oldu. altmış yedi masa sıra varmış. Fethi Paşa Korusu'ydu burası. Asla beklemem yani. Asla beklemeyiz. Onlara şu an baskı yapıyorum. Çengele geçeceğiz. Ama o kadar susadım ki yani ve şarjım bitiyor. Gerçekten güzel bir gün kötü bir güne dönüşebilir. Şarjım biterse. Şarjım üç. Haberin olsun. Bu hanımefendinin fotoğraflarını çektirdim. Şöyle omuzum görün.
Sadece benim mi?
Evet.
İşte bile.
Öyle. Öleceğim açlıktan. Arkadaşlar bu arada yemeklerimiz geldi. Şöyle. Herkes aynı şeyi mi söyledi? Evet. Ee, bu arada şeye geldik. Nereye geldik? Çengelköy'e geldik. Haberiniz olsun. Şimdi biz yemeklerimizi yiyelim. Sonra bir şey yaparsak açarım sizi. Yoksa veda konuşması geliyor. Arkadaşlar şimdi yemeklerimizi yedik. Derin konular dönüyor.
Birisinin yalanı ortaya çıktı. <laughs> Neyse. Ben size şimdi manzarayı göstereyim bence. Manzara öyle. Şimdi manzarayı göstereyim size, gelin. Arkadaşlar şimdi yemeklerimiz bitti. Manzara eşliğinde yine yine manzaralı olan bir yere geldik. Ee, tatlı yemeğe geldik. Tatlılarımızı söyledik. Oreo cheesecake söyledi bir kişi. Ben sütlaç söyledim. Sen ne söyledin? O da brownie söylemiş. Mükemmel. Üçü de mükemmel. Yanlarına da çay. Oh mis. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bugün güzel bir gün geçirdik. Ee, Hababam sınıfına gidemedik ama olsun, güzeldi yine de. Bir sonraki vloglarda görüşünceye hoşçakalın. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.